Bu kısımda e, hırkalardan bir diğer hırkanın hikayesini sizinle paylaşmamız gerekiyor. E, Hırkayı Şerif Camii'nde İstanbul Fatih'teki e, hırka kimin hırkasıdır, nereden gelmiştir? Ondan biraz bahsetmemiz lazım. E, fakat şunu e, soralım veya düşünelim. E, Veysel Karani, Veysel Karani'yi bilmeyen, duymayan var mı? Yok. Hani Yemen ellerinde Veysel Karani diye biten ilahileri, nefesleri hepimiz okuruz. Okuyanları da zevkle dinleriz. E, hatta Anadolu'muzda, İstanbul'umuzda yapılmış olan bir takım camilerin adları da Veysel Karani Camii falan olabiliyor. E bizim işimiz ne? Ta Yemen'deki bir Veysel Karani ile ilgili niye camilerimize isim veriyoruz? Veya onun hırkası İstanbul'umuzda Hırkayı Şerif Camii'nde ne arıyor? Efendim, e, bu bir peygamber e, aşıkı. Peygamberi seven insan, Türk insanı da, Müslüman Türk insanı da gerçekten Allah'ını seviyor, peygamberini seviyor. Allah ve peygamberi sevenleri de seviyor. Dolayısıyla Veysel Karani adı o yüzden bizde çok yaygın olarak biliniyor. Bilindiği gibi ananevi anlatıma göre, şifai rivayete göre bir deve çobanı, develerini gütmekle meşgul olan bir genç adam Yemen'de Peygamberimizin zuhur ettiğini duyar. Ee, iman etmek, ona kavuşmak, onun sohbetine erişmek, görüp gelen seyyahların, yolcuların anlatmalarından duygulanarak, heyecanlanarak acaba ben de gidemez miyim, ben de göremez miyim planları, düşünceleri içinde yoğunlaşmış olan Veysel Karani Hazretleri bir annesi vardır, yaşlıdır, bakıma da muhtaçtır. Ondan izin ister. Der ki evladım, şifayı anlatıma göre tez git gel, kimsem yoktur bilirsin. Koşar gider, yolları aşar, Peygamberimize ulaşır. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o sırada bulunmamaktadır. Şehirde yoktur. Çok da bekleyemeyecektir. Annesine de verilmiş sözü vardır. Çabukça da dönmesi gerekir. Peygamberimizi göremese de Peygamberimizin gördüğü, gezdiği yollardan geçmiş.
Onun gezdiği, gördüğü dağları görmüş, teneffüs etmiş. Bir miktar e, muhabbetini tatmin etmiş olarak gerisin geri döner, avdet eder. Ama bu bir hasret, bu bir e, derin e, peygamber aşkı muhabbeti olarak içinde kalmıştır Veysel'in. Tabii Peygamber Efendimiz döndükten sonra Peygamber Efendimiz bundan haberdar olunca e, bir hırkasını Hazreti Ali ve Ömer Efendilerimiz kanalıyla Veysel'e ulaştırılmasını söyler ve bunlar zaman içinde ulaştırılır. İşte e, ilgili adıyla anılan Cami-i Şerif'te insanların ziyaretine açılmış olan e, Hırkayı Şerif, ananevi rivayete göre, bilgilerimize göre Veysel Karani Hazretlerine Peygamber Efendimizin armağan olarak göndermiş olduğu Hırkayı Şerif'tir. Bu mübarek emanetler Peygamberimizin hırkasıdır diye, Peygamberimizi seven, ona muhabbetle şiir yazan, e, önceki kıssada veya e, anlatımdaki geçen Kâb bin Züheyr olsun, geldiği halde göremeyen Veysel olsun, her ikisi de peygamber muhabbetini ifade ettiği için e, bizim insanımız, Müslümanlar bunlara bir değer olarak, bir manevi miras olarak bir değer atfederek sahip çıkıyorlar. Ziyaret esnasında Efendimiz'e muhabbetlerini, saygılarını ve sevgilerini tazeliyorlar. Önemli olan da bu sevgi ve heyecanı canlı tutmak.